Trabzon'un buraya, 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 Trabzon'un buraya, Trabzon'un buraya, el ele kol kola, Trabzon'un buraya, el ele kol kola, Trabzon'un buraya, el ele kol kola, Trabzon'un buraya, el ele, ekmeği tuza banıp, varım yer gibi, geceleri ateşler içinde uyanırım.
Haydi haydi haydi.
Bir olsun geçse de Trabzon'u gençler her zaman sizinle, her zaman sizinle. Oo. Bir yirmi sene bir olsun geçse de Trabzonlu gençler her zaman sizinle, her zaman sizinle. Oo.
Ataş! O, başınız öne hiçbir zaman eğilmesin, tamam mı? Bu gençler her zaman sizinle beraber.
Bordo başkan, bordo başkan. Beyler güveniyoruz size. Bordo bordo bordo.
Bir, iki, üç, Bordo! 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 Şampiyon! Şampiyon! Geçmiş olsun Giray, geçmiş olsun! Geçmiş olsun Giray, geçmiş olsun! Geçmiş olsun Giray!
Arkadaşlar ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Biz size güveniyoruz arkadaşlar. O da olur böyle şeyler. Kimse kaybetmek için sahaya gitmiyor. Bizi de anlayın, biraz gayretle hep beraber bu takımı yukarılara kadar çıkaralım.
Hey kes! Dinle.
Her zaman arkanızdayız.
Semih. Semih tamam oğlum dur.
Değil İstanbul'da, değil Ankara'da, Elazığ'da kümeye bağırsalar hiç aldırmayın, biz her zaman arkanızdayız arkadaşlar.
Tamam, Buyur kaptan.
Bizim e, dediğiniz gibi takım bu yerleri hak etmiyor. Bunda e, gerçekten e, En büyük suçlu gerçekten bizleriz.
Bir dakika.
Bu takımı bu sahada oynayan biziz. Evet. Ama şuna inanın ki bazen işler istediğiniz gibi gitmiyor. Bazen gerçekten hiç olmayacak şeyler oluyor. Olmayacak topları kaçırıyorsun, olmayacak goller gol oluyor.
Lan çocuklar.
Ama yani e, biz her zaman bu takımdayız. Buradayız evet Allah'ın izniyle. En kötü gününde de burada olduk. En güzel günleri de bu kulüpten yaşadık. Allah'ın izniyle. Belki o kupayı kaldıramadık ama alnımıza kile seksen iki puan topladık. Şampiyon da olduk. Ama dediğim gibi bu kulüp hangi günü olursa olsun, en kötü gününde dahi biz buradayız. Sizden birlikteyiz. Siz de bizden birliktesiniz.
Biz de her zaman en kötü günlerde burada olduk zaten kaptan.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Onur.